Anneli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size oldukça pratik, kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz poğaça tarifiyle geldim. Öyleyse hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. yetmiş beş gram kadar katı yağımızı kabımıza alalım. Bir tane yumurtamızı ekleyelim. Katı yağımız oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Bir su bardağı kadar yoğurt. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ. Bütün malzememizi güzelce karıştıralım. Şimdi de öncelikle bir bardak unumuzu ekleyelim ve üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Biraz karıştırdıktan sonra hemen ikinci bardak unumuzu ekleyelim. İkinci bardak unumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. İki tatlı kaşığı kadar da toz şekeri ekleyelim. Güzelce karıştırdıktan sonra yine unumuzu koymaya devam edelim. Şimdi dördüncü bardağımızı da şöyle kontrollü bir şekilde kaşığımı çekiyorum. Yavaş yavaş dördüncü bardağımı da ekliyorum. Kesinlikle ununuzun son bardağını kontrollü koyun arkadaşlar. Çünkü undan una ya da yumurtanın büyüklüğüne göre, e, yoğurdun sululuğuna göre değişebiliyor. Kalan unumuzu şöyle hafif hafif ekliyorum. dört bardak un benim için tam oldu arkadaşlar. Hepsini ekledim unumu. Şimdi de hamurumu şöyle biraz yunuruyorum. Kabartma tozlu hamurlarımız böyle çok da yunurulmuyor arkadaşlar. Biraz yunuruyoruz. Yeterli oluyor. Mayalı hamurlar kadar uzun süreli yunurmuyoruz. Benim hamurum oldu bile. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Hamurumuzdan hemen şöyle Bir ceviz büyüklüğü, cevizden biraz daha büyük aslında alıyoruz. Şöyle açalım. Zaten çok rahat açılıyor. Hemen ortasına peynirimizi koyalım. Peynir de olabilir, patates olabilir, kıyma olabilir. Arkadaşlar nasıl tercih ederseniz ya da hangi tür peyniri seviyorsanız şöyle arasına koyalım. Tekrar yuvarlak yapalım. Hafif elimizi bastıralım. Şu şekilde kenarlarını yumurta beyazına ve oradan da susama batıralım. Bu şekilde tepsimize dizelim. Çok da kalın olmasın. Şöyle hafif elinizle düzeltebilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Şimdi de üzerine sadece bu kısmına yumurta sarılarını sürelim. Yumurtamızın birini, yumurta sarısını ve yumurta beyazını ayırmıştık. Beyazlarını kenarına, sarısını da ortasına sürüyorum arkadaşlar. Sanırım orasını belirtmedim. Şöyle kaşığımızın ucuyla çörek otlarımızdan biraz biraz hepsine koyalım. Ve yüz seksen derecelik fırınımıza götürelim. Alt üst kızarıncaya kadar pişirelim. Poğaçamız fırından çıktı arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim.